Ons altında hem Fed'in gelmesi hem de aylık olarak 1970 doların üzerinde kapatamama sendromumuzun devam ettiği süreçlerdeyiz. Bakın 1970 doların önemi şu yatay kırmızı trend çizgisinden geçiyor. Buranın üzerinde kalmak yukarı yönde sert hareket demek. Ama diyelim ki üzerinde kalamadı, bunu oyalama süreleri de oldukça uzun olabilir. Şu noktaya kadar tabii ki bekletebilirler. Bu anlamda ons altında yukarı yönlü beklentiyi koruyorum ama her zaman için 1970 doların üzerinde olma şartını da koruyorum. Buranın üstünde olmadığı sürece geri çekilmeler 1730'a kadar bulabilir, oyalanmayla geçebilir bu yıllar ama sonuç itibariyle ons altının yukarı yönlü hamlesi gelecektir ama bir oyalanmayı da görüyorum. Diğer tarafta ise haftalık grafikte. Haftalıkta 1971 doların üzerinde kapanış yapamadık. Kapanış yapamamak demek şuradaki bandın içerisinde tepe noktaya değerek aşağı noktaya geri gelmek olarak algılanabilir. FED'den sonra bir geri çekilme olabilir. Bu 1905 olabilir. Çünkü yukarı yönde gidebileceğimiz seviye kısıtlı 1985'ler. Eğer çok garip bir haber çıkmadığı sürece FED'den bu noktadan geri çekilme mantıklı olacaktır. Gram tarafında ise bu hafta kritik hangi rakama dikkat edeceğiz? Eğer 1700'ün altındaysa bir kar satışıyla karşı karşıya kalabilme ihtimalimiz var. Burada dolar TL sayesinde yukarıya gidebilmek ve en azından onsun düşüşünü dengeleyebilme şansı elbette var ama trendin kırılıp kırılmadığını hafta içi birlikte takip edeceğiz diyelim. Altın S1 tarafında ise 19.30'lardan bir kar satışı beklediğimi söylemiştim. Burada 18.84'lerden erken bir kar satışı gördük ama tekrar deneyeceğini düşünüyorum 19.40'lar civarında. 19.40'ların üzeri ise 27 TL'ler, 27.5 TL'lerde o rakamlara doğru gitmesini beklerim ama şu anda böyle bir sinyal yok. Olduğu zaman zaten değerlendirmeye alacağım. Gümüş tarafında stop loss noktası 24.40, buranın üstünde olduğu sürece yön yukarı 28.5'a kadar diyelim. Gram gümüş tarafında ise karşımıza çıkana bakacağız. Burada da tabii ki 20.5 destek olmak üzere yukarı yönde 25 ve 36 beklentisini koruyorum diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.